Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle App Inventor öğrenme serisinin bir başka videosuyla beraberiz. Bu haftaki videoda sizlerle fotoğraf ve video çekme uygulaması yapacağız. Bunlar aslında farklı farklı uygulamalar ama bir arada toplayalım dedik. Farklı bir şey ortaya çıksın dedik. Artık biraz daha ilerletelim konularımızı, öğrenim çıktılarımızı dedik arkadaşlar. Şimdi ilk olarak karşımızda geçen hafta, yani en son yaptığımız uygulama duruyor. Ses kayıt uygulaması yapmıştık. Şimdi yeni bir projeye başlıyoruz. Bu bizim üçüncü proje diyorum. Ve karşıma yeni bir proje ekranı çıkıyor. Hemen buradan tablet modunu ayarlıyorum ben arkadaşlar. Şimdi hemen ihtiyacımız olan parçaları ekliyoruz. Bir tane buton ekliyoruz. Bir tane image. Ardından medya kısmından da kamera ekliyoruz arkadaşlar. Fotoğraf çekmemiz için gerekli olan parçacıklar bunlar. Şimdi ekranımıza buton ve image aldık. Medya bölümünden de kamerayı ekledik arkadaşlar. Şimdi image 1'de değişikliğe gideceğiz. Image 1 için fill parent yapacağız. White özelliğini ekranımızı kaplaması açısından. Butonumuzun da text özelliğini ne yazalım? Fotoğraf çek olarak yazalım. Yani butonu fotoğrafın çekilme işleminde kullanacağız. Burada kameranın çektiği fotoğrafları image 1'e yol verip göndereceğiz. Ve image 1'de karşımıza çıkacak arkadaşlar. Şimdi kodlamamıza geliyoruz. Sırayla kodlayacağız. Önce fotoğrafı sonra videoyu. Geliyoruz. İlk olarak buton 1'e. Ben buton 1 click. Buton 1 tıklandığında diyorum. Kameraya geliyorum. Kolu çağır diyorum kamera 1'e. Yol belirttim. Butonla kamera arasında bir bağlantı kur. Ardından kamera 1'e tıklıyorum. Ben kamera 1 diyorum. Kamera 1 diyorum. Resim çektikten sonra diyorum. Hemen image'e geliyorum ve set image bloğunu alıp buradaki image'e picture ile bağlantılıyorum. Peki ne olacak? Değer olarak da get'i alıp image'i koyuyorum. Buradaki image bileşenini, picture bileşenini, picture değişkenine atadık. Şimdi video kısmına gelelim design bölümünden. Şimdi arkadaşlar biraz daha düzenli durmasını istiyorum. Çünkü ayrı ayrı uygulamalar yapmıyorum. Birleşik bir iki uygulama yapacağım için hemen layout kısmına geliyorum. Şuradan hemen şöyle bir tane alıyorum. Düzenli durması adına geliyorum ve aldım. Düzenleyicinin genişliğini fill parent diyorum. Uzun olsun diyorum. Fotoğraf çekti alıyorum. Birazcık ortalansın istiyorum ben. Şu şekilde. Şimdi video çekmek için butonları eklemeye başlıyorum. Hemen yine aynı şekilde bir düzenleyici alayım. Karmaşık olmasın. Buradan bir tane buton alıp yerleştiriyorum içine. Ardından medyadan camcorder diyorum. Bir tane video kayıt edici.
Ve aynı zamanda da bir tane video yürütücüye ihtiyacım var. Şu şekilde boyut olarak da ayarlamasını yapalım. Butonda video çek diyelim. Neyin olduğu belli olsun. Burada bir tane buton bileşeni verdik. Bir tane de camcorder bileşeni verdik ve videoları görüntülemek için video player ekledik. Butonun ismini video çek olarak değiştirdik. Görünümle ilgili problemleri hallettiğimize göre şimdi blok kısmından kodlamamıza geçebiliriz. Şimdi butona geliyoruz. Buton 2, ikincisi videomuz biliyorsunuz. Hemen camcorder'a geliyoruz, aşağıda kaldı. Şöyle karıştırmayalım. Kamera take picture resim çekmek için de camcorder record video, video çekmek için de. Hemen diyoruz ki buton 2 tıkladığımda record video, videoyu kaydetsin. Hemen ardından camcorder'a tıklıyoruz. Yandakiyle benzer işlemleri görüyorsunuz arkadaşlar. Camcorder diyorum, kayıda başladığında yol belirteceğim. Şimdi yukarıda bağlantı yaptım. Şimdi video player'dan video player source alıyorum. Video player'ın kaynağı için hemen güzel bir değer olarak clip 1 kaynağını veriyorum. Nasıl image'de bağlantı yaptıysak az önce, şimdi aynı şekilde clip 1 bağlantısını yapıyorum. Ardından video player'a gelip video player'ı çağır ve çal diyorum. Burada source ile beraber kaynak yolunu belirttik. Kaynak ve dosyanın yolunu değişkene bağladık arkadaşlar. Başlaması için de play tuşuna, yani videoyu çek tuşuna basmamız gerektiği bağlantısını da yaptık burada aynı şekilde. Şimdi de son olarak cihazı çevirdiğimizde de ekranların otomatik olarak yer değiştirmesini, oynamasını, kaymasını ayarlamak için Design bölümünden Screen'e tıklıyken aşağı geliyoruz ve Screen Orientation kısmından ayarları sensör olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdilik her şey yaptık gibi duruyor. Çalıştıralım isterseniz. Evet arkadaşlar, tabletimiz ve programımız hazır durumda. Dilerseniz bağlantıyı yapalım ve başlatalım. Yükleme işlemi gerçekleşiyor. Evet. Şimdi fotoğraf çek diyorum. Kamera açılıyor. Fotoğrafı çektim. Onayladım. Image özelliğinden direkt bahsettiğimiz ekranı kapladı.
Şimdi video çekme butonunu kontrol ediyoruz. Uygulamamız düzgün çalışıyor mu diye. Şu şekilde basıyorum. Ben birazcık etrafı çekeyim. Çektikten sonra durduruyorum uygulamamı. Kayıt et diyorum. Onaylıyorum. Şu şekilde videomuz aşağıda belirdi.
Önemli olan butonun işlevinin gerçekleştiğini göstermekti. Bu şekilde arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. İki uygulamayı birleştirdik sizlerle. Tabii ki de çok önemli bir uygulama aslında video ve fotoğrafı birleştirmek. Bir sonraki uygulamalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.